Merhaba Oğuzhan Gaming takipçileri ve izleyenleri. Bugün sizlere Windows'unuzu nasıl güncelleyebileceğiniz ve yani nasıl güncelleyebileceğiniz demeyelim de nasıl otomatik güncelleme alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce başlat menümüze giriyoruz ve denetim masasına giriyoruz. Denetim masasına araya hizmetler yazıyoruz. Yönetimsel araçların altında yerel hizmetleri görüntüle var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatabiliriz, ihtiyacımız yok. Buradan Windows Update'i buluyoruz. Sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Ve buradaki başlangıç türünü otomatik alıyoruz. Normalde elle veya devre dışıdır ya da otomatik gecikmeli başlatmadır. Otomatik alıyoruz arkadaşlar. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Oğuzhan Gaming T R izlediğiniz için hepinize birer birer teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz sağ aşağıda bulunan like tuşuna basmayı unutmayın. Oğuzhan Gaming T R'yi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oğuzhan Gaming T R'ye tekrardan diyorum, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.